Selam, kanalıma hoş geldin. Ben Feyza. Bugün restoratif yoga akışı ile karşındayım. Akış herkese uygun ve kısa bir akış olacak. 4 haftalık serimizdeysen eğer bugün 23. günümüz geldi. Hazırsan hadi gel ve başlayalım. İlk önce bağdaşta başlayacağız. Bağdaşa gel ve gözlerini kapat. 3 nefes kalacağız burada. Derin nefes al. Sakince ver nefesini. Tekrar al ve sakince ver. Bir nefes daha al ve sakince ver. Şimdi el parmak uçlarını sol tarafa doğru yerleştir ve başını sağ tarafa doğru yatırmaya başla. Boynumuzun sol tarafını esnetiyoruz. Rahatsan gözlerini de kapat. Eğer boynunda bir rahatsızlık hissedersen boyun esnetme kısmını geçebilirsin. Çok kısa duracağız boyun esnetmede. Ve yavaşça merkeze doğru dön. Bu sefer sağ el parmak uçlarını sağ tarafa, zemine doğru getir. Başını sol tarafa doğru yatır. Bir nefes daha al. Verirken merkeze doğru dön. Sağ elini geriye götür. Kalçanın hemen gerisine doğru sağ el parmak uçlarını yerleştir. Sol elini sağ dizine yerleştir. Nefes al. Dik bir şekilde dur. Nefesini verirken twist'e gir. Bakışların rahatsan geriye doğru iki omuzu aynı hizada tutmaya çalış. Ve tekrar merkeze doğru gel. Bu defa sağ eli sol dize getir. Sol el parmak uçların geriye gitsin. Nefesini al. Verirken geriye doğru twist'e gir. Ve yavaşça merkeze doğru dön. Bağdaşının yönünü değiştir. Hangi bacağın öndeyse onu geriye, Al. Geridekini de öne al. Ellerini dizlerin üzerine yerleştir. Burada birkaç tur kedi inek yapacağız. Nefes alırken kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Dirsekler bükülü, bükülü, göğsünü ileriye doğru aç. Bakışlar yukarıya. Nefesini verirken dirsekleri düzleştirmeye başla. Sırtını kabart. Kürek kemikleri birbirinden uzaklaşsın. Al nefes, açıl. Dirsekleri bük, ileriye doğru, yukarıya doğru bak. Ver nefes, çeneyi göğüs kafesine çek. Dirsekleri düzleştir. Bunu kendi nefes hızında 5 tur daha yap. Ve sonuncuyu da yaptıktan sonra merkezde kal. Şimdi kendimizi yüzüstü mata getirelim. Sağ kolunu yana dümdüz bir şekilde aç. Sol avuç içini mata getir. Sol dizini bük ve yavaşça bedenin sağ tarafı mata doğru gelirken sol ayak parmak uçların kalçanın gerisine gitsin, zemine gelsin. Burada sol ayak parmak ucunda kalabilirsin. Gelebilirse ayak tabanını komple mata getir. Sol elin aynı şekilde kalabilir ya da beline doğru getirip dolayabilirsin. Başının sağ tarafı matta. Burada sağ omzumuz esniyor. Sağ omzunda esnemeyi hisset iyice. Rahatsan gözlerini de kapat. Burada birkaç nefes kalacağız. Bir nefes daha al. Sakince ver nefesini. Ve yavaşça merkeze doğru dönelim. Çok yavaş bir şekilde omzunu acıtmadan, acele etmeden merkeze gel.
Ve diğer taraf için. Sol kolunu dümdüz yana aç, sağ avuç için matta. Başının sol tarafını mata bırakabilirsin. Sağ dizi bük ve sağ ayak parmak uçlarını kalçanın gerisine doğru olabildiğince getirip parmak uçlarını mata bırak. Gelebiliyorsa ayak tabanın mata gelsin. Kalçanın hemen arkasına gelmiyor tabii ki. Bedenin arkasında kalıyor ayağın. Ve burada avuç için matta kalabilir veya beline doğru getirebilirsin. Rahatsan gözlerini de kapat. Bir nefes daha al. Sakince ver nefesini. Elini beline dolduysan sağ avuç için tekrar mata getir. Buradan yavaşça bedenini mata getirmeye başla. Ve buradan ellerini yastık yapıp alnını ellerin üzerine doğru bırak. Birazcık dinlenelim. Şimdi buradan matta sırt üstü uzanışa geçiyoruz. Bedenini döndürerek geçebilirsin. İki dizde bükülü olsun, ayak tabanları matta olsun. Sağ bacağını kendine doğru çek ve ellerini örerek bacağına sarıl. Bacağını çekebildiğin kadar çek kendine. Ve burada bacağını düzleştirmeye başla. Bacağının kalçana yakın olan kısmından tutabilirsin. Belki ellerini şöyle yukarıya doğru götürüp ayak bileğine yakın tutabilirsin. Rahatsan ayak tabanından da tutabilirsin. Burada bu şekilde kalabilirsin. Varyasyon göstereceğim. Esnemeyi arttırmak istiyorsan sol bacağını da dümdüz ileriye uzatabilirsin. Burada hamstringinde uzunca bir esneme hissedeceksin. Eğer rahat hissetmezsen sol diz bükülü ve bacağını hafif hafif kendine çekerek devam ettir. Omuzlarını matta tutmaya çalış.
Şimdi buradan başka bir kısmına geçeceğiz. Pozun yine varyasyon göstereceğim. Önce sol diz bükülü ayak tabanı matta olanını göstereyim. Bacağını sağ tarafa doğru açmaya başla. Ve burada bu şekilde kal. Rahatsız hissedersen eğer dizinde hafif bir bükülme olabilir. Bacağını kendine doğru çekebildiğin kadar çekmen yeterli. Ve yine rahatsan burada sol bacak düzken sağ bacağı yana doğru açmaya devam et. Akış her seviye için olduğu için ben varyasyonları gösteriyorum. Sen bedenine hangisi uygunsa lütfen onu yap. Zorlama, bedenini dinle ve bedenine uygun olanını yap. Hangi varyasyondaysan sol elinle sol kalçana bastırmaya devam et ki kalçan kalkıp esnemeyi kaybetmeyesin. Ve bir nefes daha al. Sakince ver nefesini. Şimdi hep birlikte merkeze dönüyoruz. Ve sol ayak tabanı matta olanlar da sol bacağını ileriye göndersin. Ve burada twist'e gireceğiz. Sağ dizini bük. Yavaşça sağ bacağı sol tarafa doğru götür. Sağ kolda yana doğru aç. Burada kalabilirsin yine. Veya sağ diz düzleştirerek sağ ayak tabanından tutarak bu şekilde twist'e girebilirsin. Burada çok yoğun yine hamstring esnetiliyor. Rahatsız hissedersen diz bükülü kalmaya devam et. Bakışların yukarıya veya sağ tarafa doğru olabilir. Ve yavaşça çözülmeye başlayacağız. Bacağını uzattıysan bükebilirsin minik minik. Ve buradan çok yavaş sırt üstü uzanışa dönelim. İki dizde bük tekrar. Ve diğer tarafı yapacağız. Sağ ayak tabanın matta, sol bacağını kendine doğru çek. Önce şöyle bir yaklaştır iyice ve bacağın arkasından tut. Dizini düzleştirmeye başla. Burada bu şekilde kalabilirsin veya daha yukarıdan ayak bileğine yakın taraftan tutabilirsin. Burada yine bu şekilde kalabilirsin veya sağ bacağını dümdüz ileriye uzatabilirsin. Hangi varyasyondaysan orada kal önce.
Omuzlarını matta tutmaya çalış. Bir nefes daha al. Ve sakince ver nefesini. Ve bacağı yana açmalıyı göstereyim. Sağ dizin bükülü, ayak tabanın mattaysa burada bu şekildeyken yavaşça sol tarafa doğru bacağını getirmeye başla. Burada dizini hafifçe bükebilirsin. Bu şekilde kalabilirsin. Bacağın arkasından tutuyorsan şu şekilde kalabilirsin. Olabiliyorsa dümdüz olsun. Ve sağ bacağı ileriye olanlar da burada kalsınlar. Yine sağ el sağ kalçada. Bir nefes daha al. Verirken merkeze doğru dön. Ve sağ ayak tabanı matta olanlar sağ bacaklarını dümdüz uzatsınlar. Hep birlikte sol dizimizi bükelim. Sol bacağı sağ tarafa doğru gönder twist için. Twist'e yerleş. Sol kol yana doğru açılsın. Sağ elini şöyle bacağın üstünde tutarak twist'i derinleştirebilirsin. Burada diz bükülü kalabilirsin veya sol bacağı dümdüz yine açabilirsin. Sağ elinle de sol ayağından tut burada eğer ki dizini düzleştirdiysen. Ve hangi varyasyondaysan orada twist'te kalacağız. Rahatsan gözlerin kapalı. Sol bacağını düzleştirdiysen dizini bükmeye başla ve yavaşça merkeze gel. Ve buradan bacakları ileriye uzat. Bacakları mat genişliğinde veya daha fazla açık olabilir. Kolların da açık bir şekilde, bedeninden uzak bir şekilde olsun. Dümdüz bir şekilde uzasın. Avuçların yukarıya bakıyor. Omuzların rahat. Yüz kasların rahat. Gözler kapalı. Şavasana'da kalacağız birkaç nefes. Ve dersi bitireceğiz.
El ve ayak parmaklarını minik minik oynatmaya başla. Bacakların arasını kapat, kolları başının gerisinde uzat. Ve burada esne, uykudan yeni uyanırmış gibi. El parmak uçlarına, ayak parmak uçlarına kadar esnemeyi bul. Ve dizleri bük, ayak tabanlarını getir mata, bedenin yan tarafından doğrularak rahat ettiğin bir oturuşa gel. Elleri kalp merkezinde birleştir. Derin bir nefes al. Sakince ver nefesini. Namaste. Bugün bana katıldığın için çok teşekkür ederim. Umarım bu dersten çok iyi gelmiştir. Dersle ilgili yorum yaparsan çok sevinirim. Seri nasıl gidiyor? Seri yapıyor musun? Bununla ilgili de yorum yapabilirsen çok güzel olur. Akışı beğenmeyi ve kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.